Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tatlı hazırladım. Burçak bisküvili saray sarması. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte hazırlayalım. Tenceremin içerisine bir su bardağı tepeleme un, bir su bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı kakao, bir adet yumurtayı alıp güzelce karıştırdım. Üzerine bir litre soğuk sütümü ekledim. Hiç topak kalmayacak şekilde karıştırıp ocağıma aldım ve sürekli karıştırarak pişirdim. Ve bir buçuk paket burçak bisküvimi buzdolabı poşetinin içerisine alıp merdane ile ezip toz haline getirdim. Muhallebim pişti. Ocaktan aldım. Hemen içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ve bir paket vanilyayı ekleyip tereyağı eriyene kadar karıştırdım. Fırın tepsimin içerisine yağlı kağıdı serdim ve toz haline getirmiş olduğum bisküvileri spatula ile her tarafına eşit bir şekilde dağıttım ve tatlımı bisküvilerin üzerine döküp spatula ile her tarafına eşit gelecek şekilde içten dışa doğru bastırıp yaydım. Oda ısısında bekleyip soğuyunca buzdolabına kaldırıp bir saat orada dinlendirdim. Tatlımız soğurken biz de krem şantimizi hazırlayalım. iki paket krem şantiyi üzerindeki tarife göre hazırlayıp buzdolabında bekletelim. Bir saat sonra tatlımı aldım ve krem şantiyi üzerine döküp bir kaşık veya spatula yardımıyla her tarafına güzelce yaydım. Eğer vaktiniz varsa yarım saat bu şekilde de dinlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ben beklemeden dilimleyip servise aldım. Önce tepsimin tam ortadan ikiye böldüm. Ardından dört parçaya olacak şekilde, yani toplamda sekiz parça oldu. Benim tatlılarım biraz büyük oldu. Siz dilerseniz küçültebilirsiniz. beş ya da altıya da bölebilirsiniz. dört adet muzumu tam ortadan ikiye böldüm ve tepsimin kesmiş olduğum tatlımın üzerine aldım. Sade de yapabilirsiniz arkadaşlar ama muz çok yakışıyor. Ve hemen sarma işlemine geçelim. Gördüğünüz gibi rahatlıkla sarılıyor. Sarıp servis tabağına aldım. İnanın çok lezzetli, yapımı da oldukça kolay. Bu tatlıyı kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve videolarımın devamı için lütfen beğenip yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Tatlılarımın son hali bu şekilde arkadaşlar. Bakın hemen şöyle yakından da göstermek istiyorum. Umarım dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.